Bana dönebilirsiniz. Evet.
Görüşürüz.
<laughs>
Niye ara verdik?
Tamamen tamamen yapımcımızla alakalı ara vermemiz. <laughs> Kimse yorum yapmıyor ya.
Hayırlı olsun.
Gerçekten yorum yapmıyor kimse bu arada.
Niye yapmıyorsunuz ya?
Bu bölümde Erhan'ın uzun sakallı halinin nasıl olduğunu, Yakup'un boyunun uzadığını, benim de kilo verdiğimi, beş kilocuk verdiğimi hissediyorsanız yazın arkadaşlar yoruma.
Bu arkada son bölümde.
Bari yorum kısmı biraz dolsun. beş kilo verdim. Veya sürekli bu şey elimde ya hani. Sürekli babam içerken denk geliyor herhalde böyle.
Gerçi baban bizi fix izliyor. O da var. Altına hep yorum yapıyor.
Evet.
Adam demek ki bana dikkat ediyor sadece.
Bizim tek yorum yapan...
<laughs> Babam, annem de yorum yapıyor bir de. Annemle babam ikisi bir yorum yapıyor.
Ciddi mi?
Tabii tabii. Setten geldi.
Yaşlandığımı hissediyorum ya.
Ha.
Mesela ilk bölümde dünya kadar saçı vardı Erhan'ın.
Ben...
O kadar saçı vardı ki Erhan'ın. Tam böyle ahir zaman olduğunu hissettiğimiz günlerde Sırat Köprüsü üzerine bir bölüm yapmak dileğinde olduk, değil mi?
Az önce senin söylediğin cümlede kuş ölür, sen uç, uçuşu hatırlarsın.
Ee, ben ne dedim?
Kuş olursun filan değil yani.
Sen de onu. Yok, ölür dedi.
Oğlum kuş ölür sen uçuşunu hatırla dedim. Kuş ölür sen uçuşu hatırla dedim.
Tamam, ben buradakini... <laughs>
Sen, <laughs> oğlum sen bize güven. Daha dün Zeliha ablayla dün bir, bugün iki.
Neyse, ben şuna geçmek istiyorum o zaman. Kim hardal tanesi kadar iyilik yaparsa karşılığını görecek. Kim hardal tanesi kadar e, kötülük yaparsa onun da karşılığını görecek. Çünkü öyle. Yani çünkü başka türlü işin içerisinden çıkamıyorsun ki.
Çocuk da şey ha.
Abla tamam, abla duymuyorlar işte. Abla tamam, ben dedim onu. Ben dedim onu.
Nedir o?
<laughs> Evet.
Hadi başla Mustafa.
Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz. Çok uzun olmayan bir aranın ardından tekrardan sizlerle birlikteyiz. Benim açılışlarım ilk bölümlerden bu yana hep resmi oldu. Bu resmiyetin dışına da çıkamadım. Sebebini ben de bilmiyorum. Şimdi bugünkü konumuz sırat. Ee, sırat konusunu konuşacağız. Kur'an-ı Kerim'de tam kırk altı ayet olması lazım. kırk altı ayette Kur'an-ı Kerim'le ilgili, sıratla ilgili durumlardan bahsediliyor.
Da ilgili.
Ben de şöyle bir yorum getirdim. Şimdi soru soru gitmek istiyorum bu merak edilenlerle ilgili. Tam dört buçuk milyar yıldır yaşanılan bir dünya var. Yani emin olmamakla beraber tam net kesin bir bilgi de değil tabii ki de. Ama dört buçuk milyar yıldır var olduğu söylenilen bir dünya var. Ve iki yüz bin yıldır da yaşayan bir insanoğlu var. Yine söylenilenlere göre. Onca insan geçti, onca insan öldü ve bu bütün insanlar, inananlar için bir mahşeri, bir hesaplaşmayı bekliyor. Hesaplaşmada da bir köprüden geçileceği söyleniyor Kur'an-ı Kerim'de. Ben bununla ilgili çeşitli sorular var tabi ama ondan önce şeyi sormak istiyorum. Sırat Köprüsü'nden sana sorayım. Bu Sırat Köprüsü'nden ilk kim geçecek? Benim en çok merak ettiğim şey bu. O yüzden dedim zaten. Milyonlarca insan, milyarlarca yıldır olan dünyada mahşer hesaplaşmasından sonraki Sırat Köprüsü'nden ilk kim geçecek?
Önce Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geçecek. Sonrasında da ümmeti olan biz geçeceğiz.
Evet.
Allah nasip ederse inşallah.
Evet yani.
Ya önce sırat ne?
Evet.
Ha olur tabii tabii.
Ya sırat şimdi Ee, sözlük anlamını söyleyeyim ben yine. Ee, yutmak manasındaki bir ifade. Sıratın, evet.
Tamam, sözlük anlamı o ama sadece sözlük anlamı olarak öyle yutmak demeyeceksin. Açık kolay yol anlamı da var bunun.
Hı hı, yol yol.
Yani yol gibi böyle yürüdüğün yol.
Sırat. Ya sırat-ı müstakim de diyoruz yani doğru iyi yol, doğru yol, sırat-ı müstakim.
Hı hı.
Yani sırat orada tabi Arapçada bazı kelimeler farklı cümlenin içerisinde kullanımına göre farklı farklı yorumlara çıktığı için yutmak anlamına da geliyor olabilir. Şimdi orada sözlük manasından bahsettin sen.
Hı hı. Şeyde de bak, kelam kitaplarında da sırat şöyle geçiyormuş. Cehennem üzerine kurulmuş olan müminlerin rahatlıkla geçebileceği, kafirlerin ise üzerinden düşeceği köprü manasında kelam kitaplarında e, bu şekilde ifade ediliyormuş. Bir de ahirette cennete doğru giden bir yol süreci olarak e, söyleniliyormuş. Hemen şurada cehennem e, ahirette hesaba, ya niye alıyorsun notlarımı önümden?
Tamam, bir daha söyler misin?
Babam uyardı, notlara bakarak çalış dedi. Ahirette cennet,
Tamam da şu an çalışmıyoruz. Çalıştım, bitti artık. Söyle.
ahirette ahirette cennete giden bir yol süreci olarak söyleniliyor.
Tamam, doğru.
Şimdi biraderim o kadar spekülasyon var, spekülasyon o kadar aa, spekülasyon var ki bununla ilgili.
Dıdıt. Spekülasyon. Spekülasyon.
Yani özellikle ben şu anda internette böyle bizim emsal arkadaşlarım bununla ilgili neler yaptığına baktım.
Hı hı.
Adamlar hiçbir hadis veya ayetle temellendirilmediği halde nereden geldiği belli olmayan rivayetlerle sırf insanları bir gerginlik atmosferi oluşturmak için sıratta bazı sorgulara, suallere tutulacağı, tutulacağımız gibi sanki böyle bir de hani din üzerine konuşup belli başlı bir altyapıyı da sağladıkları için sanki doğruyu onlar söylüyorlarmış gibi bir şey oluşuyor. Öyle bir şey yok. Sırat Köprüsü'nde sorguya çekileceğimize dair herhangi bir ayet veya hadise rastlanmıyor arkadaşlar. Bunlar yanlış bilgiler. Ona denk geldim. Ya dedim biz sıratla ilgili konuşacağız. Sırat, sıratın ne olduğuna, ayetlerde ve hadislerde nasıl geçtiğine falan bahsedeceğiz dedim. Ama sadece izlenme kaygısıyla bu işi yapmadığımızı size yenilemek istiyorum. Bu hani bu bağlama getirmek istiyorum mevzuyu.
Biz de şey yapabiliyoruz yani hani e, zekamız ve aklımız buna el veriyor. Yakup'un dediğinden alıyorum. Sosyal medya dilinde clickbait adlandırılan o şeyi biz de çok rahat yapabiliyoruz. Yani e, bu kadar zekamızın da olduğunu düşünüyoruz. Ama biz o tarz bir yol izlemiyoruz. Çünkü bizim öyle bir kaygımız yok. Hanemizde e, öyle bir şeyin kaygısını gütmüyoruz diyebilirim. Evet.
Şimdi sırat mahşer yerinden itibaren cennete kadar uzanan bir yol. Buradan kafir olan da, işte ehli sünnet olan da, Müslüman olan da, münafık olan da herkes buradan geçecek. Burada sıkıntı şu, işte Müslüman olarak vefat edenler, Müslüman olarak Hakk'ın rahmetine kavuşanlar Zor da olsa, sürüne sürüne de olsa, işte düşe kalka da olsa bu köprüden geçecek. Ama bu köprüden geçemeyenler de olacak. Onlar da işte Müslüman olarak ölmeyenler. Yani biz mesela şeydir ya böyle adam kafir olarak ölür ama severiz onu, toprağı bol olsun deriz. Allah rahmet etsin demeyiz de toprağı bol olsun deriz. O da bizim kültürümüzden gelen bir böyle naifliktir.
Hı hı.
İşte o toprağı kiminin bol olan toprağı bol da olsa, ne kadar iyi de olsa maalesef o köprüden geçemeyecek.
Evet.
Pıt diye işte orada çengellere takılacakmış.
Hı.
Rivayetler böyle anlatılan görsel böyle hayalimde canlandırmaya çalışıyorum.
O çengel
Tam onu soracaktım. Nasıl şimdi bir şey canlandırıyorsun ki hani herkes geçecek mesela, hani bilmiyorum hani Erhan'ın kafasındaki o tasarladığı sırat ne mesela?
Nasıl biliyor musun? Benim böyle karşılıklı iki dağ var gibi.
Nasıl mesela?
İki yer. Bir tane böyle ince ya da kimin işte kimine göre değişir diyor ya. Kimi için çok geniş böyle ağaçlıklı bir yoldur diyor.
Evet. Evet.
Güzel bir yoldur diyor ama kimi için çok incedir, çok zor geçer diyor. Kimi hiç geçemez diyor. Ya benim hayalimde böyle bir köprü gibi var. Sağından solundan tutunup rahat bir şekilde geçebileceğim bir yer gibi düşünüyorum ben.
ne güzel ya.
O da yani
<laughs>
Ben böyle düşünüyorum.
bir de zaten e, yanlışım varsa siz düzeltin.
Bilmiyorum ki vallahi.
E, rivayetlerde de zaten şey diyor hani dünyada işlediğin amellere göre hani o sırat köprüsü de sana göre şekilleniyormuş zaten. Sen programdan önce şey diyordun hani cehennemi orada bir görme durumumuz mu var?
Evet işte şöyle, cehennemin üstüne kurulu olduğu için bu köprü aslında Müslüman olanlar ve olmayanlar, Müslüman olarak ölenler ve ölmeyenlerin hepsi hadislerde ve ayetlerde yanlış hatırlamıyorsam cehennemi göreceklermiş.
O... Hı hı.
Hatta cehennemden geçerek cennete gideceklermiş.
Oradan şimdi bunu
İşte bu yolun da sırat olduğu söyleniyor.
Ya ben kesin yine rivayetlerde belli olmayan bir duruma göre şöyle bir şey okudum az önce. O geçilecek yol kimi rivayete göre bin yıl, kimi rivayete göre on beş bin yılmış. Yani ama tabii ki de bizim e,
Ya kimine göre de işte bir saniye sürecek, adam pıt diye uçacak gidecek oradan.
evet ya zaten hani bunu daha önce de konuşmuştuk ya, bizim zaman kavramıyla alakalı hani daha önce de zamanla ilgili bir bölüm yapmıştık. Oranın zaman kavramıyla buranın zaman kavramı çok farklı.
tabii canım.
Ama dediğim gibi birbirinden farklı olduğunu düşünmek kaidesiyle ben onu söyledim sadece.
Şimdi senin dediğin, onun da iyice baktığında göreceksin onu. O, o da zayıf rivayetler.
Hı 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 hı.
Yani bunlar gerçeği yansıttığına dair hiçbir delil yok.
Aynen.
Senin dediğin o herkes cehennemi görecek rivayetine de şu Meryem suresindeki ayet-i kerimeden bağlıyorlar. Ee, Estağfirullah. Sizden cehenneme varamayacak hiç kimse yoktur deniliyor. Rabbin için bu kesin olarak hükme bağlanmış bir iştir. Bu ayet-i kerimeyi sırata bağlıyorlar. Çünkü sıratın altında cehennemin şeyi oluyor. Yani altı sırat köprüsünün iki e, yakaya kurulmuş bir köprü. Altı cehennem olarak görülüyor. Şimdi Efendimizin e, Buhari hadisinde de şöyle dediği rivayet ediliyor. Cehennemin köprüsü kurulur, ben üzerinden geçenlerin ilki olurum diyor. O gün peygamberlerin duası şudur: Allah'ım selamet ver, selamet ver. Onda sedan dikeni gibi çengeller, kancalar vardır. Sedan dikenini gördünüz mü diyor ashabına. Onlar evet ya Resulallah diyor. Bu sedan dikeni Ne, Arabistan tam ortasında Necid çölünde bulunan bir diken. Kancalı bir diken böyle. Onlar kuşkusuz sedan dikeni gibidirler ancak büyüklüklerini sadece Allah bilir diyor.
Benzetme yapıyor.
İnsanlara amelleriyle kapı verirler diyor. Ondan ameli sebebiyle helak edilen de vardır. Yaralanıp sonra kurtulan da vardır diyor.
Dejenere.
Yani şimdi yaralanıp kurtulanlar niye yaralanıp kurtuluyorlar Erhan? Amellerine göre yaralanıp kurtulanlar da var.
Çünkü işte bak heh, amellerine göre, dünyada yaptığı iyilik ve kötülüklere göre aslında orada e, geçişin dedik ya, zorlaşıyor ya da kolaylaşıyor.
Dünyada yaptıklarına göre zaten.
İşte o dikene kancaya takılıyor. Kimi mesela ben bir hadiste okudum. Düşüyor ama tırmanıyor tekrar, oradan yoluna devam ediyor falan. Her şey aslına bakarsan Sırat köprüsü tamam, bunların hepsi var, hepsi başımıza gelecek şeyler ama her şey bizim dünya hayatında yaptıklarımızla ilgili.
Ya hı hı. Kes,
Her şey bizim davranışlarımız ve seçimlerimizle ilgili. Seçimlerimizin iyi ya da kötü olmasıyla ilgili. Ya kuş ölürsen uçuşunu hatırla diyorlar ya. Mesele bizim uçuşumuzun hatırlanmasıyla ilgili.
Yani bu kadar sıratın içine gömülmüşüz ya, oradan geçeceğiz ama neyle geçeceğiz?
kesinlikle.
Amellerimizle geçeceğiz.
Evet.
Yani bu dünyada neye ekip biçtiysen o sırat köprüsünde de başına gelecek.
Zaten ayet-i kerimede ne diyor? Yani kim zerre kadar iyilik yaparsa karşılığını görecek. Hardal tanesi olarak da bunu çevirenler, tefsir edenler böyle de söylüyor. Kim hardal tanesi kadar iyilik yaparsa karşılığını görecek. Kim hardal tanesi kadar e, kötülük yaparsa onun da karşılığını görecek. Çünkü öyle. Yani çünkü başka türlü işin içerisinden çıkamıyorsun ki. Ya mantık çerçevesinden bir geçirdiğiniz zaman veya hepimiz mantık çerçevesinden geçirdiğimiz zaman o zaman ya ben çok düşünüyorum hani. Dünya boş geliyor o zaman. Hani neden? O zaman bura bittikten sonra bir hayatın olmayacağına inanmak, bir hesabın olmayacağına inanmak, aksini düşünen insanlara bir şey demiyorum, saygı duyuyorum ama ya bana çok saçma geliyor. Çünkü aksi olmayınca tamamen bir boşluk hissiyatı gündelik yaşantımda bana vuruyor. O yüzdendir ki ben dünyada yaptığımız iyi ve güzel şeylerin karşılığını mutlaka öteki tarafta e, alacağımıza inanıyorum. Kediye verdiğin suyun bile, örnek veriyorum. Yani çok ufak şeyler yani hani.
Hazreti Ayşe radıyallahu anh bir gün ağlıyor.
Aha.
Efendimiz de onu ağlarken görünce soruyor, ya Ayşe neden ağlıyorsun diyor.
Hı hı.
O da diyor ki ya Resulallah, cehennem aklıma geldi. Cehennemi düşündüm. Ondan ağlıyorum. Siz o gün ailenize şefaatçi olur musunuz gibisinden söylüyor. Efendimiz de diyor ki şu üç şey vardır ki orada kimse kimseyi tanımaz diyor. Bir, mizanda terazinin ne yöne basacağını olduğu gün. İkincisi amel defterinin sağından mı solundan veya arkasından mı verildiği.
Arkandan.
Üçüncüsü de sırat köprüsünün üzerinde kimse kimseyi, ailesini, eşini, dostunu tanımaz diyor. O da yani o alemlere rahmet şimdi bakıyorsun Allah'ım ya, Ne, ne güzel ümmetiz ya. Efendimiz'den başka hiçbir peygamber orada olmayacak. Efendimiz ya Rabbi selamet ver, selamet ver diye dua edecek. Her anımızda yanımızda oluyor ya Efendimiz.
Velhasılı kelam bizim şu programdan arkadaşlar çıkartmanız gereken iki şey var. Bir, her türlü cehennemden geçeceğimiz, kafir de ölsek.
Başka dinlere mensup olarak da ölsek.
İkinci çıkartacağınız şey, e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her türlü bizim yanımızda olacağı Müslüman olarak ölürsek. Çünkü selamet ver, Yakup söyledi, üstüne vurgu yapmak istiyorum. Selamet ver, selamet ver, selamet ver mevzu çok fazla geçiyor hadis-i şeriflerde. Velhasılı beden ölür, çürür, cana bakın siz. Kim kiminle yürür ona bakın siz. Bırakın dön, dönsün dönme dolaplar, haktan hakikatten yana bakın siz diyor ya öyle.
Kim diyor?
Abdurrahim Karakoç.
İyi bak, ben Erhan Keklik diyeceğim diye düşündüm.
Ha, sonunda genelde yapıştırıyor öyle ya.
Eyvallah. İstersen bir daha oku. Öyle geçelim.
Yap bir hareketi de görsün insanlar. Çıksın şöyle puntoda.
Yani daha okusana şunu, biz kesit yaparız.
Ya beden ölür, çürür can da. Bir dakika.
Daha al da elinde oku.
Beden ölür, çürür, cana bakın siz. Kim kiminle yürür ona bakın siz. Bak böyle yaptın ya, ben şu anda bildiğim şeyi unuttum. Niye oldu?
Ben bir şey
Olur ya.
Sen bir daha oku dedin ya.
yapmadım bir daha.
Ha. Beden ölür, çürür, cana bakın siz.
Hı.
Kim kiminle yürür ona bakın siz. Bırakın, bırakın dönsün dönme dolaplar. Haktan, hakikatten yana bakın siz. Bu Erhan Keklik değil, Abdurrahim Karakoç.
Ben de son olarak şunu söylüyorum. Tek bir cümle olacak. Sırat geçişi esnasında ilk Peygamber Efendimiz geçiyor ya. Peygamber Efendimiz şöyle dua eder diyor. Yani o sırada da bile kurtar ey Rabbim.
Bak bu konuyla ilgili çok minicik bir nüansı daha diyeyim.
Tabii de anlat.
Ben hep e, kesilen kurbanlarımızın bizi Sırat Köprüsü'nden binek olarak çarpılacak diye geçiyor diye e, böyle bir şey hep hatırımda.
Hı hı.
Öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. <laughs> Kurbanlara falan.
Kesin, çok affedersiniz.
Yani kesinliği yok.
Evet yani kesinliği yokmuş.
Yani öyle bir rivayet yok.
Yani hani e, ama yine de yani hani buradan da şunu çıkartabiliriz mesela. Kesilecek olan kurbanın yani gerçekten iyisini, kalitelisini ve güzelini, çünkü seni yaratmış olan Allah'a adadığın için o kurbanı o niyetle olduğun zaman hani en güzeli hangisi ise, en iyisi hangisi ise e, o niyetle yaptığımız zaman bilmiyoruz yani.
Tabii tabii.
Belki de gerçekten orada öyle bir şey var. Hani onun hay, o, zayıf rivayet ama olma ihtimali var canım benim.
Yok. Zayıf rivayet.
Ha, yok mu?
Neyse Allah
Ha belki sen öyle istiyorsundur. Allah gönlüne göre verir. Atla geçersin. Ne bileyim yani, olur olmaz değil.
at yalnız at yalnız kurban
Ama ya, <laughs> yani
At, at ne alaka oğlum?
olmaz.
Atı.
rivayet zayıf.
Şimdi arkadaşlar Allah hepimizi sırat-ı müstakim üzerine eylesin diyelim.
Evet.
Bu sırattan hep böyle dilimize pelesenktir Fatiha'da sırat-ı müstakim diye. Sırat-ı müstakim doğru, iyi yol anlamına gelir. Ee, Bu ara Mehmet Akif Ersoy belgeseliyle hemhal olduğum için onun da Sırat-ı Müstakim adında, sonradan Sebile Reşat adında çevirdiği bir dergisi vardı. Hep doğruya, iyiye, güzele yönelen bir yolumuz olsun. Sırat-ı Müstakim üzerine olun, olalım inşallah diye.
İyi olalım ya. Sırat'tan gerçekten hızlıca geçebilmemiz için veya sırattan geçerken o yolun ne bileyim böyle geniş bir yol olması için hani nasıl insanlar olmamız gerektiğini ben en son kendimle ilgili bununla ilgili düşüncelerimi söyleyeceğim ama çok kısa sen şey dedin aslında, sen anlattın anlatacağını.
Hı?
Sırat-ı müstakimden ayrılmayalım.
Yani üzerine olmak, sırat-ı müstakim doğru yol üzerinde olmak ve e, Akif'in bir iki dizesiyle de bitireyim ben, Erhan'a vereyim.
Hı hı.
Kur'an'dan almalıyız ilhamı, asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı diyeyim.
Evet. Sen de bir şey yani nasıl olunmalı? Yani o gerçekten ben bazen düşündükçe ben hep köprü olarak hayal ettim bu arada sen şey yaparken. Hep köprü altında taşları olan ama ne, nedense hiç ateş olarak hayal etmedim. Altında taşları olan ve oraya düşüp e, geçemezsen böyle haşatın çıkacak bir şey olarak, haşatın çıkıyor olarak hayal ettim. Bu, o oradan geçebilmek için hani nasıl bilmiyorum yani.
Bak nasıl biliyor musun? Çok net bir cevap vereyim. Erdem Beyazıt'tı yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam düzelt Zeliha abla. Erdem Beyazıt şöyle diyor. İçimde kaynayan bir mahşer var diyor. O mahşeri dünyada hep kaynar halde tutmalıyız ki o sırat köprüsünden çok rahatça geçelim.
Sen ipli böyle bir köprü diyorsun. Mesela bu da altında taşlar falan. Ben hep altında fokur fokur cehennem <laughs> varmış gibi geliyor.
Belki de o biraz da izlediklerimizden, gördüklerimizden.
Acaba herkes geleceğini mi tasvir ediyor? Sen şimdi rahat rahat geçeceksin beni.
Bak mesela herkes yani hani nasıl hayal ettiyse bence yazsın. Biz biz bu arada yazılan hep hepsini okuyoruz zaten. Çok az yorum var da <laughs> yazılanlar.
Çok az değil aslında, bayağı oluyor.
Yani yirmi beş otuz yorum oluyor.
Kötü değil.
Yani hepsini ya binlerce yorum var, okuyamıyoruz gibi olmuyor. <laughs> Süremiz bitti. O zaman sevgili arkadaşlar, siz nasıl bir sırat köprüsü tasavvur ediyorsunuz? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İyi olun, güzel olun, hoş olun. Allah'a emanet olun.
Ama ne güzel bak bağladım hepsini.
Evet evet güzeldi.
Helal olsun.
Bile bile.
Kuş ölürsen uçuşu hatırla kısmını da bence bütün özetiydi bölümün.
O